Merhaba, bugün hep birlikte basit bir kutu yapacağız. Bunun için dikdörtgen bir kağıt alıyoruz. Bu kağıdımızın uzun kenarından kenardan kenara katlıyoruz. Sonra tekrar devam ediyoruz. Yine kenardan kenara katlıyoruz ve bu sefer açıyoruz. Kenarlarımızı bir tane uçak katlaması yapıyoruz. Çift kat olarak. Katladığımız bu uçak katlamasını bir kez daha içe doğru katlayıp bir iz koyuyoruz ve açıyoruz. Sonra üstteki üçgenin bir tanesini açıyoruz, bir tanesini katlı bırakıyoruz. Aynısını karşı tarafa da yapıyoruz. Bir uçak katlaması yapıyoruz. Bir seferde içe doğru katlıyoruz ve açıyoruz. Üçgenlerden bir tanesini yana doğru açıyoruz. Sonra üstteki üçgen olan üstteki şu kağıdı diğer üçgenin üzerine doğru katlıyoruz. Sonra katladığımız kısmı şöyle tutuyoruz ve dikleştiriyoruz kenarlarına verdiğimiz izden ve bir koltuk haline getiriyoruz. Koltuğumuzun ön tarafını da şöyle kapatıyoruz. Yanlarda kalan kısmı köşesinden köşesine üçgen şeklinde katlayıp şöyle iz koyuyoruz. Bakın, o üçgeni de yanda oluşturduğumuz üçgenin içine sokuyoruz. Şöyle üçgenin içine sokuyoruz. Sağlam bir kutu yapmış oluyoruz. Şöyle sokuyoruz, sıkıştırıyoruz ve kilitliyoruz. Aynısını diğer tarafa da yapıyoruz. Üçgen kısım oluşturuyoruz. Onu da alıyoruz. Şu yan taraftaki üçgenin içine sokuyoruz ve kutumuzu tamamlamış oluyoruz. Bakın şöyle yanlardan üçgen olarak giriyor. Buradan da aynı şekilde ve bir dikdörtgen kutu yapmış oluyoruz. Bunu kare olarak da yapabiliriz. Kare kağıtla yaptığımız zaman kare bir kutu yapmış oluyoruz. Buna istersek kalemlerimizi, istersek paramızı koyarak kullanabiliriz basit kutumuzu.